Herkese merhabalar. Bu videoda Arduino kodlama derslerinin 3. bölümünü yapıyoruz. Bu videoda Arduino'yu butona bağlayıp butona basılınca butona basılı olduğunu seri monitör yazmasını sağlayacağız. O zaman başlayalım kodla. Bir kere yapılması gereken işler için void çıktı burada zaten. Void setup süslü parantez S ilk harfi büyük serial nokta begin çıkıyor şurada. 9600 Arduino için 9600'e 4800 en ideali. Sonra void loop parantez süslü parantez. Şimdi butonun durumunu tanımlıyoruz. Int durum boşluk eşittir boşluk analog ilk harf büyük read, şu burada çıkıyor zaten. Şöyle analog read A0. Bunu siz istediğiniz analog pin yapabilirsiniz. Alt satır if bir de if'i yazmadan önce bir dakika. If'i yazmadan önce şu süslü parantezi aşağıya alın. Void loop'un süslü parantezine. Tamam. If yoksa karışıyor. If durum eşittir eşittir 1023. Bu ne demek? Bir analog pinin okuyabileceği maksimum değer demek. Biz butonun bir ucunu 5 volta, diğer ucunu analog 0'a bağlıyoruz. Analog 0'da 5 voltu görünce 1023 diyor. O yüzden 1023 yapıyoruz. Noktalı virgül değil. Süslü parantez. Serial Serial nokta println çıkıyor şurada zaten. Tırnak içinde ilk harf büyük buton alttan tire basili alttan tire degil. Türkçe karakter desteklemediği için bunu yapıyoruz. Bir de boşlukları desteklemiyor. Sonra şöyle bir boşluk else, burada else statements zaten burada çıkıyor. Bu statements yerini silip şey yazıyoruz. Serial caps lock'a basmışım yanlışlıkla. Nokta println gene çıktı. Tırnak içinde. Burada eğik tırnak kullanmayın. Eğik tırnakta hata veriyor. Düz tırnak. Buton basili degil. Şurada bir hata yapmışım. Buton basili degil yazmayacak burada. Sadece buton basili yazacak. Evet, şu an bitti sanırım. Ne olur ne olmaz bir kontrol. Bu önemli. Kontrol ediyor. Ve etti. Doğruymuş kodumuz. O zaman kodu Arduino'ya yükleyebiliriz.
Şimdi kodu Arduino'ya yüklüyorum. Şu butonla yükleme işlemi başladı ve bitti. Burada seri monitöre basıyorum. Görebilmek için veriyi. Evet, buton basılı değil, buton basılı değil diyor devamlı olarak. Basıyorum. Buton basılı diyor. Bırakınca buton basılı değil diyor. Bu kodumuzun doğru bir şekilde çalıştığını gösterir. Umarım yardımcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.